Oruç ibadeti bize birincisi nimetlerin kadrini bildiren bir ay. Onu tefekkür edeceğiz. Onun için şükrümüz artacak. Yarım günde bir bardak suya hasret kalıyoruz. Yarım dilim ekmeğe hasret kalıyoruz. Demek ki ne kadar Cenab-ı Hakk'a muhtaçtız. Güneş, ay, atmosfer bizim için. Topraktan çıkan nimetler bizim için. Hiç eksilmiyor ve bitmiyor. Yağmur bekliyor, Cenab-ı Hak yağmur gönderiyor. Güneş istiyor, güneş gönderiyor, imbat ediyor. Bütün mahlukata sofralar hazırlanıyor ayrı ayrı. Yılanın sofrası ayrı, devenin sofrası ayrı, akrebin sofrası ayrı, koyunun sofrası ayrı, insanın sofrası ayrı. Ve Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin kadrini tefekkür etmek, Cenab-ı Hakk'ın merhametini tefekkür etmek ve bize de verdiği nimetlerin kadrini bildiren bir ay. İkincisi, şükran hislerini uyandıracak bu. Teşekkür hislerini. Hep Ya Rabbi elhamdülillah diyeceğiz. Şükür Ya Rabbi diyeceğiz. Yoksulların, çaresizlerin, kimsesizlerin, muhacirlerin halinden anlama şuuru kazandıran bir ay. Nefsani arzular ve temayülleri bertaraf eden bir nefsani arzular yeni iniyor, düşüyor. Takatsiz kalıyorsun. Maddenin esaretinden kurtulup sabır denen en güzel ahlaki meziyete eriştiren bir ibadet. Bir sabır mevsimi. Sabır ne olacak? Sabır tahammülleri güçlendirecek. Stresler önlenecek. Ve sabır takvanın hususiyetlerinden en mühimlerinden biri Cenab-ı Hak sabredenlerle beraberdir. Demek ki devamlı bir sabrı düşüneceğiz. Yoklukta sabır. Ahirette, cennette yokluk yok. Zenginlikte sabır. Azmamak, taşmamak, şımarmamak. Allah'ın verdiği mal emanetini idrak için Allah bana niye verdi bunu? Ona vermedi, bana verdi. Demek ki o bana zimmetlidir. Ben onu Allah rızası için telafi edeceğim. Ye'uzu sadakat, sadakaları Allah alır. Hatta bir teşekkür bile beklemeyeceğim ondan. Hatta o kabul ettiği için ben ona teşekkür edeceğim. Varlıkta sabır. Enaniyeti kazıyabilmek. Hastalıkta sabır. Sallallahu aleyhi ve sellem bir mümin de daima bir tebessüm edecek. Güzel ibadetler yapacak, hayır hasenat yapacak. Elhamdülillah ya Rabbi muvaffak ettin. Hastalık gelecek, iptilalar gelecek, problemler gelecek. Ya Rabbi bu sendendir diyecek. Eyüp Aleyhisselam gibi sabredecek, tebessüm edecek. De bu kalbin gücüne bağlı. Oradan da Cenab-ı Hak'tan ecirler alacak. Efendim buyuruyor ki mümin daima tebessüm halinde olacak. Tabi bu tebessüm için de kalbin merhaleler kat etmesi zaruri. Hantal bir kalp, duygusuz bir kalp, öyle bir kalp ancak ihtiraslarla dolu bir kalp olur.
Mevlana Hazretleri'nin güzel bir iki şeyi var. Diyor ki teni diyor, cesedi, bedeni diyor, aşırı besleyip geliştirmeye bakma diyor. Çünkü o diyor sonunda toprağa verecek bir kurbandır. Sen asıl gönlünü feyz pınarlarından beslemeye bak. Ruhaniyet pınarlarından beslemeye bak. Zira yücelere gidecek ve şereflenecek olan ancak odur buyuruyor. Bedenine yağlı ballı şeyleri az ver. Çünkü o gereğince fazla beslenen bir nefis arzudan ram olur, sonra rezil olup gider. Duygusuzlaşır, hissiyatı kaybolur. Ona manevi gıdalar ver. Olgun düşünüş, ince anlayış, ruhani gıdalar sun da gideceği yere, ahirete, o kıyamet gününe, Allah rızasına güçlü olarak gitsin. Demek ki Ramazan-ı Şerif öyle bir ay ki haramlardan katiyen el çekiliyor. Kerahetlerden, farz ile haram arasında şeylerden el çekiliyor. Helaller riyazat halinde asgari olarak yaşanıyor. Demek bir riyazat ayı olmuş oluyor. Şimdi bakıyoruz, ticaretle uğraşan kardeşlerimiz, ticaretin arttığı bir zamanlarda ticarete yoğunlaşıyorlar. İlim adamları, ya imtihana girecek talebeler, o imtihan girecek, o okudukları şeyle yoğunlaşıyorlar. Sporculara bakıyoruz, bir şampiyonluk musabakasında vücut gücüyle yoğunlaşıyorlar. İhtilattan men kararı alıyor, dışarıda görüşmüyorlar, kamptan dışarı çıkartılmıyorlar. Bizim en çok muhtaç olduğumuz ahiret rızkı. Demek ki bizlerin de şu Ramazan-ı Şerif'le bir maneviyatta yoğunlaşmak, namazlarımızda yoğunlaşmak, teravihlerimiz, teheccüdlerimiz, namazımızı cemaatle kılmakta yoğunlaşmak. Namaz çok mühim. Namaz miraç. Ayşe validemiz buyuruyor, Allah Resulü namaz kılarken diyor, sanki diyor sadrından diyor bir tencerenin kaynadığı gibi bir ses duyardık diyor. Namazın bir fıkhi şartları var, taharetli vesaireydi. Tadil erkanlar vesaire, kıraatin düzgün olması. Bir de namazın manevi şartı var, kalbin hazırlıklı olması. Çünkü Cenab-ı Hak secde et ve yaklaş buyuruyor. Neyle yaklaşırsın? Muhabbetle yaklaşırsın. Neyle yaklaşırsın? Kalbini tezkiye ederek yaklaşırsın. Ne buyuruyor Cenab-ı Hak? Kat eflal mümini, müminler felah buldu. Onlar ki namazlarını huşu ile kılarlar. Başka? Yuhafizun buyuruyor, namazlarını muhafaza ederler buyuruyor. Daimin buyuruyor, namazlarına daimdirler. Tam zamanında kılarlar. Aksatmazlar. Huşu içinde kılarlar. Demek ki inşallah Ramazan-ı Şerif'te cemaatle namazlarımız artacak. Huşulu bir namaz olacak. Okuduklarımızın farkında olacağız. Bak Cenab-ı Hak her rekatta Fatiha'yı tekrarlatıyor. Cenab-ı Hak ne buyuruyor Fatiha'da? Bir bize Fatiha Cenab-ı bir hamd istiyor. Hep Cenab-ı Hakk'ın azimeti, kudret akışları bir Cenab-ı Hakk'ın bir duyuş halinde, bir titreyiş halinde olabilmek.
Cenab-ı Hakk'ın ikramını düşünmek, şükür halinde olabilmek. Cenab-ı Hak merhametli, Rahman ve Rahim. Ben ne kadar merhametliyim. Ben onun kuluyum. Onun o sıfatından bende ne kadar bir nasip var. Mâliki yevmiddin istikbal, kıyamet, la uksim bi yevmil kıyame ve la uksim bin nefsil levvame. O kıyamette yoğunlaşayım ki öyle bir yoğunlaşayım bu levvameden, tutarsız hallerimden kurtulayım, hesap vereceğimi unutmayayım. Mâliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Toplu olarak, ferdi değil, içtimai olarak içtimaileşeceğiz. Namazlarımız, ibadetlerimiz, taatlerimiz müşterek olacak. İyyâke na'budu, ya Rabbi ancak sana ibadet ederim değil, ederiz. Birbirine teşvik halinde olacağız. Bunun mukabilinde ve iyyâke nestaîn Cenab-ı Hak'tan yardım gelecek. Ve ihdina sıratel müstakim, hep beraber sırat-ı müstakim üzere olacak. Önder ve cânel müttakine imama, takvada önder olacağız. Kimlere benzeyeceğiz? Sıratallezîne en'amte aleyhim. Peygamberler, nebiler, sıddıklar, şühedâ, salihler, duygularımız onlara benziyor. Onlar gibi olmamızı Cenab-ı Hak'tan istiyoruz. Onların gayretinde olacağız. Gayril mağdubi aleyhim vele'd-dâlin. Yoldan çıkanların şeyine onlara uymayacağız. Modalarda, reklamlarda bir takım bizim ruhumuza uymayan şeylerden uzakta kalacağız. Cenab-ı Hak bize bir selamet mesajı, her rekatı bir Fatiha'yı bizim hayatımıza tatbikat haline getirebilmemiz. Velhasıl oruç ayrı bir güzellik, sabırla ayrı bir güzellik, namazla ayrı bir güzellik, oruçla ayrı bir güzellik. İçimizdeki cehalet sapıktan, nefsin hoyratlıktan korunacağız içimiz. Güzel ahlaka mesafe alacağız. Dışımız gıybet vesaire, dedikodu, söz taşıma vesaire, bir kin affedememe, bunlardan kurtulacağız inşallah. Efendimizin ikazı var. Efendimiz minbere çıktı. Amin, amin, amin buyurdu. Sahabe toplanın dedi, yaklaşın dedi. Sahabe de hayret etti yani. Niye Allah Resulü üç sefer amin, amin, amin dedi? Ortada bir hadise de yok amin diyecek. Ya Resulallah, sizden duymadığımız bir hal, bir manzara seyrettik dedi eshab-ı kiram. Efendimiz de buyurdu ki, Cebrail geldi bana üç hususta ikaz etti, irşad etti. Birincisi ana baba ihtiyarlar.
Evlat bigane kalır, umursamaz, o rahmetten uzak olsun dedi Cebrail. Demek bu çok mühim bir vefa borcu. İhtiyarlar, yaşlanan anne babalara nasıl Cenab-ı Hak ayet-i kerime İsra Suresi nasıl onlar seni ufak yaşta büyüttü, besledi, şey yaptı, sana kanat açtı. İhtiyarlar yaşlanır, biraz zihni melekeler de azalır, çocuklaşabilir. Cenab-ı Hak üf mü, sakın ha üf deme buyuruyor anne babana. Onları diyor kanadını aç diyor, dua et onları diyor, onları mağfiret için. Kavlen kerîmâ buyuruyor, onlara tatlı söz söyle buyuruyor. İltifatkâr sözle gönül al buyuruyor. Demek ki Cebrail bu hususta çok mühim bir hadise ikaz ediyor. Tabii anne baba da Allah yolunda olacak. Allah yolunda onu şey olacak. Yani eğer yanlış bir şey söylerse yanlışa itaat yok. Doğruya itaat var. Bir de hürmete şeyi. İkincisi, bu da çok mühim. Ya Resulallah dedi, senin ismin geçer, duygusuz kalır. Salavat-ı şerife getirmez. O da rahmetten uzak olsun dedi. Hatta bir rivayette de burnu sürtülsün dedi Cebrail. Niye? Cenab-ı Hak en büyük nimet. Ümmet-i Muhammed olan biz seçmedik. 124 bin küsür peygamber geldi. Biz kendi peygamberi seçmedik. Bir sıfır sermayeyle meccanen hidayet üzere geldik. En yüce peygamber de ümmet olduk. Demek ki peygamberin bir minnettar halinde yaşamamız lazım. O bizim dünyada rehberimiz, öbür tarafta rehberimiz. Ben bu Efendimiz kıyamet İsrafil suru üfürünceye kadar ümmeti ümmetim diyeceğim buyuruyor. Güzel amelin bana gelir sevinirim diyor. İnşallah şu halden haberdardır inşallah. Kötü haberiniz gelir, üzülürüm diyor. Dua ederim buyuruyor. Böyle bir yine Efendimiz buyuruyor, ben herkese kendi nefsinden daha yakınım buyuruyor. Bir kişi vefat eder diyor, malı mülkü terekesi diyor mirasçıya aittir diyor. Lakin diyor bir diyor yetim kalır diyor. Yetimin himayesi bana aittir diyor Efendimiz. Borcu olur diyor, borcu ödemek bana aittir buyuruyor. Yani böyle bir merhametli, şefkatli, müşfik, kıyamet günü dayanacağımız bir yer var mı? Sığınacağımız bir yer var mı? Ya Resulallah şefaat diyeceğimiz başka bir yer var mı? Demek ki ne kadar Resulullah Efendimiz'e bir tabi olacağız ve ona tabi olmayı da kendimize büyük bir nimet bileceğiz. Elhamdülillah Cenab-ı Hakk'ın efendim ümmet olmamızla bize ihsan ettiği bu nimete perverde olmamız dolayısıyla salavat-ı şerifi çok arttıracağız. Giderken, evdeyken, yoldayken dilimiz, kalbimiz salavat-ı şerif daima ıslak olacak. Daima Efendimizin o güzel ahlakını, Nasıl bir o asırlara hitap eden peygamber. En alt kademeden en üst kademeye kadar bir örnek, üsve-i hasene, örnek, şahit, örnek karakter. Cenab-ı Hak bize böyle bir lütufta bulundu. Bizim idrakimizin çok ötesinde. Cenab-ı Hak hiçbir peygambere onun hayatına yemin olsun demiyor. Efendim le amruki onun hayatına yemin olsun buyuruyor. Üsve-i hasene buyuruyor, örnek örnek şahsiyet buyuruyor. Allah ve melekler ona salat eder buyuruluyor. Cebrail diyor ki senin ismin geçer diyor, bigane kalır diyor. Rahmetten uzak olsun diyor Cebrail. Burnu sürtülsün buyuruyor. Onun için demek ki Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz buyurdu. Ömer dedi, beni anandan, babandan, her şeyden, kendi nefsinden daha fazla seversen o zaman imanın yerine oturur buyurdu. Cenab-ı Hak bize, hepimize Resulullah'ı sevdirmeyi nasip eylesin. Onu sevmeyi nasip eylesin. Her şeyi, her şeyin tercihinin o olmasını Cenab-ı Hak nasip eylesin. Ya. Üçüncüsü Cebrail Ramazan-ı Şerif'e girer, affolmadan çıkar. Allah'ın bu nimetinden, bu tuğyan halinde affından uzakta kalır. Gafilane geçir Ramazan-ı Şerif'e. O da rahmetten uzak olsun diyor Cebrail. Hatta bir burnu sürtülsün buyuruyor. Demek ki bu Resulullah Efendimiz'e Cebrail üç tane bizim için ikazda bulunuyor. Demek ki anne babaya itaat, Allah Resulü, sünnet seniyeye çok sarılacağız. Eshab-ı Kiram o şekildeydi. Bir Allah dostu diyor ki, din diyor bir hallattır diyor. Hallat diyor binlerce liften meydana gelir diyor. Her sünnet seni terk etmiyor, o diyor liflerin tek tek kopmasıdır diyor. Cenab-ı Hak men yudî rasûle fakat eta Allah buyuruyor. Kim Allah Resulüne itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Demek ki namazımız ayrı güzellik olacak. Oruçlarımız ayrı güzellik olacak. Sırf mideye tutturulan oruç istenmiyor. Öyle oruç lealleküm tettekûn umulu takva sahibi. Gözümüze oruç tutturacağız. Çünkü Cenab-ı Hak bu gözü niye verdi? Verdiğim nimetlerden sorulacaksınız buyuruyor. Bu göz neler seyrediyor? Onun bir hesabı ekranlara gelecek. Kitabını oku bugün nefsin kâfidir denilecek. Cenab-ı Hak gözler konuşacak buyuruyor. Gözler acaba bizim için ne ifadeler verecek? Neler gördü bu göz? Müsbet veya menfi. Kulaklar konuşacak buyuruyor ayet-i kerimede Cenab-ı Hak. Bu kulaklar niçin yaratıldı? Sağır bundan kurtulacak, ama kurtulacak. Hep kulak konuşacak. Deriler konuşacak. Allah bu gücü, kuvveti niye verdi? Biz bunu nerede kullandık? Demek ki gözümüze oruç tutturacağız, kulağımıza oruç tutturacağız. En zor dilimize oruç tutturacağız. Sükût orucu tutacağız. Efendim ya hayır söyle veyahut da sus buyuruyor. Midemize oruç tutturacağız. Öyle bir oruç olacak ki bu oruç cehenneme kalkan hale gelecek. Rabbinin lütfuyla. İbadetler kıvam kazanacak.